Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı bulgur köftesi tarifi paylaşacağız. Çok basit ve çok maliyetli bir yemek olacak. 300 gram kıymamız var kabımızın içinde. Sırasıyla gideceğiz. Burada karışık baharatlar var. Kekik, pul biberi, kimyon, karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Diğer baharatlar yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Bir çay bardağı ince bulgurumuz, kısırlık bulgurumuz var. Bir baş soğan ve iki diş sarımsak rendemiz var. Ve bir yumurtamız var. Yumurtayla başlıyoruz. Evet, yumurtayı koyduk, soğanı koyduk, kısırlık bulgurumuzu koyduk ve baharatlarımızı koyduk. Bu karışımı elde edeceğiz. Bu karışımı biraz dinlendirip misket köfte şeklinde yapıp domates sosu içerisinde pişireceğiz. Onu da aşama aşama size göstereceğiz arkadaşlar. Yoğurmaya başlıyoruz. Bu kıymalı bulgur köftesinin özelliği ve lezzetli olması aslında burada kendi bahçemizde ürettiğimiz kuru reyhan var. Reyhanları kurutuyoruz kendi bahçemizden. Bunu domates sosunda kullanacağız. Misket misket yapmış olduğumuz köfteleri de o domates sosu içerisinde pişireceğiz. Biraz sonra arkadaşlar sizlerle tarifi aşamalı aşamalı paylaşacağız. Evet arkadaşlar. Tencerede şimdi misket köftemizin sosunu hazırlıyoruz. Tereyağı, tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz sıvı yağ kullandık. Bir yemek kaşığına yakın da hazır domates salçamız var. Onu kullandık. Güzelce kavuruyoruz. Evet, salçamız kavruldu. Şimdi kendi yapmış olduğumuz domates sosundan koyuyoruz. Yaklaşık bir su bardağı kadar koysak yeterli olacaktır. Evet. Arkadaşlar bu hazırladığımız sosun içinde o misket köftelerimizi pişireceğiz. Çok güzel oluyorlar. Çok basit ve maliyetli bir tarif. Gerçekten tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır sayılır. Bu aşamada yani en son aşamada reyhanı ekliyoruz ki reyhan yakmamamız gerekir bu baharatı. Bir yemek kaşığı kadar kuru reyhan ilave ettik.
Ve 500 milim kaynar suyumuz var. Yarım litre kadar, 500 milim kadar kaynar suyumuzu da ilave ettik. Sosumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Biraz sonra köftelerimizi koyacağız. Evet arkadaşlar, sosumuz kaynamaya başladı. Misket köftelerimiz de hazır. İçinde bulgur barındırdığı için totalde çok basit, dediğim gibi çok uzun sürmüyor yapım aşaması. 15-20 dakikada hazır olan bir yemek. Şimdi köftelerimizi koyuyoruz yavaş yavaş. Evet. Evet. Tahta kaşık yardımıyla yavaş yavaş köftelere zarar vermeyecek şekilde, dağıtmayacak şekilde yavaş yavaş sosun içine alıyoruz arkadaşlar. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Öf diyorum yalnız, öf. Yani şu kuru reyhanın kokusu var ya, şu inanılmaz güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, bakın. Totalde 15-20 dakikada hazır olan bir yemek. Siz bunu patatesli de yapabilirsiniz. Yani küp küp doğranmış, önceden kızartılmış bir patatesi de ilave edip yemeği çoğaltabilirsiniz. 3 ila 5 kişilik yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Ben bilerek biraz fazla sulu bıraktım. Çünkü tencere yemeği sulu olursa o kadar güzel olur. Herkese afiyet olsun. Hoş kalın, sağlıklı kalın.